Hoş geldiniz hocam. Öncelikle değerli vaktinizi bizlere ayırdığınız için Evrensel Hafızlar Derneği olarak teşekkür ederiz. Şu anda EHAD YouTube kanalındasınız. İzninizle sorularımı sormaya başlamak istiyorum. Hayat hikayenizi paylaşabilir misiniz? Çocukluğunuz, öğrenim süreçleriniz, hafızlık yolculuğunuz ve akademik çalışmalarınıza uzanan hayatınızı nasıl tanımlarsınız? Bu süreçlerde sizi en çok etkileyen olaylar ve kişiler kimlerdi?
Evet, çok uzun bir soru. Saatlerce konuşulsa konuşurum ama tabii bu kadar vaktimiz yok. Kısaca şunu söyleyeyim. Memleketim Kastamonu. Kastamonu'da merkeze bağlı bir köyde doğdum. İlkokulu orada tamamladım. Ardından Diyanet İşleri Başkanlığı Kastamonu Merkez Kur'an Kursu'na başladım. Tabii o süreç biraz uzun bir süreçti. Çünkü mezun olur olmaz hemen başladım ama çok talep vardı. Yani müracaatın dörtte birini alacaklardı. Ben bu dörtte bire girmek durumundaydım. Epey bir gayret ederek sonuçta başarılı oldum. Hafızlığımı kısa sayılacak bir sürede tamamladım. Ancak daha sonra hafızlık eğitiminde aldığım sürecin ikinci evresi diye düşündüğüm bir evrede sağlamlaştırdım hafızlığımı. Kursta kalarak sekiz dokuz ayda tamamladım. Bir, bir yıldan fazla da öyle devam ettim. Sonra İmam Hatip Lisesi'ne geçtim. Kastamonu İmam Hatip Lisesi'ne. Orası da aynı şekilde yine sınavla, yani yoğun bir başvuru sınava girerek kazandım. Başarıyla tamamladım. İmam Hatip Lisesi'nde okurken hafızlığımı sağlam tutmak için gayret ettim. Bir takım yarışmalara katıldım. Hatta Türkiye dereceleri yaptım. Mezun olduğum yıl Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'ne yerleştim. Tabii ben Ankara İlahiyat'ı bilinçli tercih ettim. Herkes dedi ki İlahiyat Fakültesi mi? Evet, İlahiyat Fakültesi. Ben hafızlık yaptım. İmam Hatip Lisesi'nde okudum. Sonra İlahiyat Fakültesi'nde okumak istiyorum. İyi bir ilahiyatçı olmak istiyorum dedim. Yani sevgili gençlere özellikle bunu hatırlatalım. Çünkü ilahiyat eğitimi hafızlıkla tamamlandığında harika şeyler ortaya çıkıyor. Böyle bir süreç işlettim. Sonra fakülteyi tamamladığımda fakültede okurken henüz ilgi duyduğum alanlar vardı. Tabii İlahiyat Fakültesi'nde bütün alanlar güzel. Ancak ısrar ettiler. Dediler ki sen hafızsın, tefsir alanında ilerle diye. Ben de dedim ki hayır, ben tefsir alanında değil, daha çok bugüne dair işler yapabileceğim bir alan seçmek istiyorum. İşte öyle düşününce psikoloji, sosyoloji derken din sosyolojisine karar kıldım. Ve bu alanda fakültede araştırma görevlisi olarak başladım. Sonra yüksek lisansımı, doktoramı tamamladım. Ankara İlahiyat'ta araştırma görevlisiydim bu süre içerisinde. Sonra doçent, profesör. Hali hazırda da iki bin yirmi yılından beri Diyanet İşleri Başkanlığı Din İşleri Yüksek Kurulu üyeliği görevimde devam ediyor. Baştan itibaren tabii çok kişiden etkilendim. Ancak hep yolumu, rotamı kendim çizmeye gayret ettim. Ben bizi dinleyen kıymetli dinleyicilerimize, özellikle gençlere şunu söylemek istiyorum. Kur'an-ı Azimüşşan'da ifade edildiği gibi her şeyi dinlemek lazım. Ancak içlerinden en güzelini seçip onu takip etmek gerekiyor. Hafızlık doğru bir adres. Ancak hafızlık sadece Kur'an-ı Kerim'in öğrenilmesinden ibaret kalmamalı. Aynı zamanda sonraki süreçlerde Kur'an-ı Kerim'in mesajıyla buluşmalı insanlar. Tabii ilahiyat eğitimi bunu sağlıyor.
Ancak her hafız İlahiyat Fakültesine gidemeyebilir. O yüzden gitme imkanı bulmayanların da Kur'an-ı Kerim'le bir şekilde bağlantılarını sürdürmesi gerekir diye düşünüyorum. Kur'an kursu hocalarım, İmam Hatip Lisesi'ndeki hocalarım, daha sonra İlahiyat Fakültesi'nde kendime örnek aldığım hocalarım oldu. Ama dediğim gibi her seferinde bütün bunları kendim değerlendirdim ve kendi yolumu, rotamı çizmeye gayret ettim. Burada güzel rehberler, iyi arkadaşlar, doğru örnekler insanın hayatını kolaylaştırıyor.
Hafızlık eğitiminizin hayatınızı nasıl şekillendirdiğini düşünüyorsunuz? Hem kişisel gelişiminiz hem de hayata bakış açınız üzerinde nasıl bir etkisi oldu?
Hafızlık eğitimi hakikaten insanın hayatını çok olumlu anlamda etkiliyor. Çünkü ben hafızlık yaparken hafızlığı bilinçli tercih ettiğim için hatırlıyorum ilkokulda öğretmenim ısrarla ortaokula, liseye gitmemi söylüyordu. Benim aile büyüklerim de dediler ki oğlum sen ne okumak istiyorsun? Ben de hafızlık yapmak istiyorum dedim. Sevindiler tabii. Sonra beni hep desteklediler. Yani hafızlıkla birlikte ideal olarak hep ben yüksek din eğitimini kendime belirlemiştim. Ve o süreçte çalışırken, gayret ederken işte iyi örnekler, iyi modeller, çevremde doğru düzgün insanlar hep bulunmasına dikkat ettim. Arkadaş çevresi çok önemli. Ben onu özellikle gördüm. Sizin gibi aynı frekansta arkadaşlarınız olursa o süreçte sizin hayatınız kolaylaşıyor. Yani yapmak istediğiniz neyse onu doğru düzgün yapabiliyorsunuz. Ancak bu mümkün değilse bazen kararsız kalabiliyorsunuz. Nitekim çevremde hafız olup benim gibi İmam Hatip Lisesi'ne geçen ama daha sonra bu yolculuğu yarıda bırakan arkadaşlarım da oldu. Onlar da hep şunu gördüm. Yani kararsızlık vardı. Arkadaş çevresi biraz önce bahsettiğim gibi onların hedeflerini destekleyen insanlardan oluşmuyordu. Öğretmenleri de çok yakından takip etmediler. Yani kendilerine örnek aldıkları öğretmenler çok yoktu. Ve ben Kur'an-ı Kerim'i ezberledikten sonra tabii ki onu ezberimde tutmak çok önemliydi. Onu biliyordum. Mukabeleler okudum, sık tekrarladım hafızlığımı. Ama biraz önce söylediğim gibi aynı zamanda hafızlıkta edindiğim bu bilgiyi, tecrübeyi daha sonra diğer sosyal alanlarla desteklemeye çalıştım. Çok sosyaldim örneğin. Yani lise faaliyetlerine hep katılırdım. Hatta mehter takımı kurdum. Mehter başılık yaptım. Lise son iki yıl. Bir takım kültürel, sosyal faaliyetlerde sunuculuk yaptım. Yine Kur'an-ı Kerim yarışmalarına çokça katıldım. Seviyordum. Yani Kur'an-ı Kerim'le birlikte olmayı kendimi iyi hissediyordum. Yani huzurlu hissediyordum. Hani Allah'la iletişim kurduğunu insanın fark etmesi, öyle bir bilinçle yaşaması çok önemli. Gençlikte bu bilinç ne kadar sağlanıyor? Tabii yaş aldıkça bunu daha iyi insan fark ediyor ama o yıllarda da geriye dönüp baktığımda evet doğru tercihler yaptığımı düşünüyorum. Bizi dinleyenlere de özellikle bunu tavsiye ederim.
Hafızlık sürecinde karşılaştığınız en büyük zorluklar nelerdi? Bu zorlukları aşarken nasıl bir yöntem izlediniz?
Hafızlık süreci tabii zorlu bir süreç bazen olabiliyor. İşin doğrusu ben ailenin tek çocuğuyum. <laughs> Yani Özellikle beni zorlayan hiçbir şey olmadı aileden. Herkes destek oldu. Dört nesil bir aradaydık. Büyük dedem, küçük dedem, babam, tabii neneler var, annem var. Yedi kişilik küçük sayılır bir aile dört kuşağa göre. Kardeş de yok. Çok değerlisiniz. Her şey size sunuluyor. Ancak sizden örtülü de olsa bir beklenti var. Yani bu kadar emeğin karşılığını bir şekilde siz de vicdanen diyorsunuz ki evet benim de çalışmam gerekiyor. O yüzden ben çok programlıydım. Yani kursa giderdim. O günkü dersimi okurdum. Ertesi günün dersine hemen çalışırdım. Ama burada bir yöntem uyguladım. Buna yedekleme yöntemi diyor. Yani ertesi günün dersi değildi aslında benim çalıştığım. Bir sonraki günün dersiydi. Ola ki o gün bir rahatsızlık olur, plansız bir şey olur. Onu düşünerek hep bir yedek dersim olurdu. Sorun yaşama ihtimalim olduğunda yedek dersimi devreye alırdım. Yani bu yöntem çok beni rahatlattı doğrusu ve ben belki bilmiyorum bu konuda nadir örnektir diye düşünüyorum. Hafızlık eğitimim boyunca hiçbir gün ders kalmadan eğitimimi tamamladım çok şükür. Hiçbir sefer aksatmadım hocam. Bu hafızlık da önemli bir şeydir biliyorsunuz. Yani bu kadar sıkı bir süreç takip etmek ama yoruldum mu? Hayır. Zorlandım mı? Hayır. Çok zevkli bir yolculuktu. Ben hep şunu söylüyorum. İstediğiniz bir şey yaparsanız hayat boyu çalışmış ve yorulmuş olmazsınız. Ama istemediğiniz bir şeyle meşgul olmak durumunda kalırsanız hayat boyu dinlenmeye fırsat bulamazsınız. İşte hafızlık çok bilinçli bir tercihti çok şükür ve ben çok yorulduğumu söyleyemem. Tabii zaman zaman bazı sayfalar vardır Kur'an-ı Kerim'de. Hafızlar bilir. O sayfalara gelince insan biraz daha böyle çok alışkın olmadığı, Kur'an'da çok tekrarlanmayan bir takım sözcüklerle, kelimelerle karşılaşınca zorlanabilir. Ama orada da dediğim gibi yedeklemeyle gittiğim için çok zorlandığımı söyleyemem. Tabii bir, iki, sonra beş, sonra yedi, sonra on, sonra on iki, sonra on altı, sonra on yedi, sonra yirmi gibi hafızlığımı tamamladım. Yani böyle olunca kısa sürede bitti. Yani ben tabii yine hafızlar bilecektir. Bir cüz, işte iki cüz, üç cüz, dört cüz böyle aynı anda sayfaları bir şekilde ezberleyerek. Tabii hafızlıkla birlikte Kur'an-ı Kerim'in anlamı üzerine nitelikli bir şekilde o yaşta odaklanmanız çok mümkün olmuyor doğrusu. Ama ben bir ucuyla da onu yakalamaya çalışırdım. Yani Kur'an-ı Kerim'de okuduğum sayfa acaba ne söylüyor diye. Bir taraftan ona da bakardım. Onun da çok faydasını gördüm doğrusu. Hafızlık benim için çok güzel bir süreçti. Yani tekrar o günlere dönsem yine herhalde aynı yolculuğu yaşardım.
Hafızlık yolculuğundaki gençlere motivasyonlarını kaybetmemeleri ve hedeflerine ulaşmaları için ne gibi önerilerde bulunursunuz?
Evet, ben hep şunu söylüyorum. Diyorum ki hafızlık bittiğindeki kendinizi hayal edin. Bu çok önemli bir şey. Çünkü bugünden o günü tasarlarsanız zihninizde ve bunun hayalini kurarsanız o gün yaşayacağınız başarı öyküsü, hikayesi, o mutluluk, haz insanı motive ediyor. Ancak rutinlere takılırsanız, Yani çünkü her günün belli hikayeleri var, belli rutinleri var. Biraz önce ifade ettiğiniz gibi zorlukları olabiliyor. Beklenmedik durumlar ortaya çıkabiliyor. Çünkü hafızlık hayatınız boyunca en öncelikli işiniz Kur'an-ı Kerim. Ezberlemeniz gereken dersiniz var, cüzleriniz var, sayfalarınız var. Ertesi gün hocanız sizden bunu bekliyor. Ancak işin sonunda, hani bugün böyle popüler tabirle günün sonunu düşünmek lazım. Günün sonunda hakikaten bu yolculuğa değdi. Yani tekrar imkan verilse aynı yolculuğu yapardım diyorsunuz.
Hafızlık eğitiminizin uzmanlık alanınıza olan olumlu etkileri nelerdir? Özellikle bu alanda çalışmak isteyen gençlere örnek olması açısından hafızlığın mesleki ve akademik çalışmalarınıza katkılarını nasıl tanımlarsınız? Hafızlık alanınıza dair hangi artıları ve derinlikleri kazandırdı?
Evet. Yani ben hep şunu söylüyorum. Hafızlık alanı bir defa ilahiyat eğitiminin olmazsa olmazı. Ama başta da söyledim, hep ilahiyatçılar mı hafız olsun? Hayır. Arzu eden herkes hafız olabilir. Bazı gençler şöyle diyor olabilir. Bu çağda da mı? Yani şimdi burada yapay zekayı konuşuyoruz, makine öğrenmelerini konuşuyoruz. Artık her şeye erişim bu kadar kolay. Yani bu zorluğa değer mi? Yani bu kadar kısa bir hayat. Ben diyorum ki gençler, emin olun, hafız olduğunuzda potansiyelinizi üçe beşe katlıyorsunuz. Daha kolay kavruyorsunuz. Kendinizle barışık oluyorsunuz, yaratıcınızla barışık oluyorsunuz, çevrenizle barışık oluyorsunuz. Hayatı farklı bir pencereden, farklı bir açıdan okuma imkanı buluyorsunuz. Böyle olunca da hafızlık sizi turbo modunda çalıştırıyor. Yani o kadar hayata heyecan duyuyorsunuz. Tabii şöyle bilinçli hafızlık. Yani zoraki hafızlık değil. Anne baba desteği burada çok önemli. Okul desteği önemli. Çevrede arkadaş akran desteği önemli. Ama bir taraftan da evet sizin kendiniz, ben bu süreci takip edeceğim, iyi hafız olacağım demeniz önemli. Bütün bunlar birbirini tamamladığında evet hafızlık eğitimi sonraki süreçlere çok olumlu katkı veriyor. Tabii İlahiyat Fakültesi eğitimini çok iyi destekliyor, çok olumlu destekliyor dedim. Diyelim ki o alanda değilsiniz, hukuk, siyasal, başka bir şey okuyorsunuz veya mühendislik okuyorsunuz, tıp okuyorsunuz, diş hekimliği okuyorsunuz. Ne bileyim bir fen branşında ilerlemeyi hedef koydunuz. Hatta güzel sanatlarda okuyorsunuz. Şimdi bütün bunlar aslında bu hedefe katkıda bulunuyor. Niye? Çünkü hayata anlam yükleyen bir açı, bir pencere yakalıyorsunuz. Şimdi hafızlık dışı düşündüğünüzde bakın iki şey çıkıyor insanın karşısına. Hayat gerçekten yaşamaya değer mi diyorsunuz. Ama hafız olup da bu soruyu soran ben kimse görmedim. Niye? E çünkü Allah'la konuşuyorsunuz, o dili öğreniyorsunuz. Yani siz başka bir dil alanına giriyorsunuz ve hafızlık sizi gerçekten kainatın yaratıcısıyla bütünleştiriyor. Ruh dünyanızda iyileşmeler hissediyorsunuz. Hayata bakışınızda, kişiliğinizde bir dinginlik fark ediyorsunuz. Belki dediğim gibi erken yaşta hafızlık yapanlar o yıllarda bütün bunların farkına varamayabiliyor. Yani ben sevgili çocuklarımızı da çok iyi anlıyorum. Yani onların bir kısmı anne babayla çatışıyor, ne bileyim bir takım kararsızlıklar.
Ailede, arkadaş çevresinde yaşanıyor. Bunların hep farkındayız. Ama bu süreç geçtikten sonra evet bu yorgunluğa değer mi? Kesinlikle değer diyorsunuz. Arapça özellikle İslam tarihi, tefsir, hadis, yani bir külliyatın, bir literatürün içerisine girmiş oluyorsunuz. Artı hafızlık, bütün bunların ötesinde kültür de çok değerli bir şey. Ben hala bu kadar yıl sonra memleketime gittiğimde benim tek bir ünvanım, tek bir statüm var, hafız. Çevrem beni hafız diye çağırıyor. Bu çok önemli bir şey, biliyor musunuz? Yani bunu yaşadığınızda diyorsunuz ki ne kadar doğru bir tercihte bulunmuşum.
Hafızlık tekrarının sürdürülmesinin akademik çalışmalar ile dengeli bir şekilde yürütülmesi zorluklar doğurabilir. Bu dengeyi sağlamak için nasıl bir yöntem uyguluyorsunuz?
Evet, doğru. Yani zorlukları yok değil, var. Hatta bazen diyorsunuz ki yani ben bu ay çok da fazla meşgul olamadım hafızlığımla diye. Benim çalışma alanım din sosyolojisi. Öyle olunca bazen arkadaşlarla şakalaşıyorum. Diyorum ki yani ben diyorum başlarken aslında hep Kur'an, Kur'an, Kur'an gittim. Ama diyorum bir süre sonra ben Marx'tan, Durkheim'dan, Weber'den, Comte'dan, bunlar din sosyolojisinin öncü isimleri. Onlar araya girdi diyor. Ama ne oldu biliyor musunuz? Onlara herkesten başka bir açıdan bakmayı başardım hafızlık birikimim sayesinde ve onları da ben hafızlıkla yoğurarak herkesin bakmadığı bir açı yakaladığımı düşünüyorum. Yani hafız, ilahiyatçı bir din sosyoloğunun baktığı açıya bu birikime sahip olmayan birisi sahip olamıyor. O yüzden artıları çok fazla. Tabii nasıl korumak lazım? Yani hafızlığın o tazeliğini, ezberi nasıl korumak gerekiyor? Burada herkesin kapasitesi farklı. Herkesin günlük planlaması, haftalık, aylık, yıllık planlaması farklı. Rutinleri farklı, meşguliyetleri farklı, beklentileri farklı. Dolayısıyla ben diyorum ki burada herkes kendi yöntemini bulmalı. Ama şunu unutmamalı, hafızlık tekrarlandığında kalıcı oluyor. Mesela Ramazan-ı Şerif'e yaklaşıyoruz. Mukabele çok güzel bir tekrar yöntemi. Mümkün olduğunca yani namaz vakitlerinde müsaitseniz her vakitten önce ve sonra okumaya çalışın. Diyelim ki çok yoğun bir işiniz, mesainiz var. Siz kendinizi planlayın. Bazı arkadaşlar vardır günlük çalışmayı güne yayar. Bazıları vardır geceye yayar. Bazıları günün erken vakti, bazıları geç vakti. Yani burada standart bir zaman söz konusu değil. Ama yöntem nedir derseniz yöntem aralıklı, bazen sık tekrardır. Çünkü bir yüzü ne kadar çok görürseniz o kadar çok onunla aranızdaki bağlantı gelişir. Ama nadir gördüğünüz insanları bir süre sonra dünyanızda eskisi kadar tutamazsınız isteseniz de. Yani gözden ıraksa gönülden de bir şekilde ırak olmuş olur. Kur'an sizi kendinize bağlıyor. O yüzden sık tekrar.
Akademik çalışmalarınızda en çok hangi alan sizi heyecanlandırıyor?
Çok alan heyecanlandırıyor çünkü din sosyolojisi alanında çalıştığım için aslında ben dini ve toplumu ortaklaşa ilgilendiren hemen her konuya ilgi duyuyorum. Güncelden kopuk meselelere çok ilgili olamıyorum. Böyle tarihte kalmış, arkaik, eskimiş bir takım bilgiler çok heyecan vermiyor. Ancak bugüne dair okumalar, bugüne dair yazılar, bugüne dair konuşmalar beni daha çok mutlu ediyor. Bir de insanları, benden sonra gelenleri benim alanıma ve bizim dünyamıza taşıyacak bir takım paylaşımlar yaptığım Da doğrusu heyecan duyuyorum. Yani köprü olmak insanı heyecanlandırıyor. Hafızlığın belki en önemli katkılarından bir tanesi de insanın sosyal sorumluluklarını artırıyor. Yani kendi kendinize diyorsunuz ki bir hayatım var ve bu hayatı dolu dolu yaşamalıyım ve benden sonrakilere güzel hatıralar, güzel izler, işaretler, örnekler bırakmalıyım. Rehberlik gibi bir sorumluluk alanına sizi taşıyor. Ben çalıştığım alan itibariyle de hamdolsun buna çok yakın bir alandayım. Örnek vereyim. Mesela pandemi döneminde daha üretken oldum bir anda. Arkadaşlar dedi ki neden dedi herkes içine kapandı, evlere kapandı, sen üretiyorsun. Dedim ki sorumluluk hissediyorum. Yani benim bu topluma verecek şeylerim var bu dönemde. Nitekim pandemi döneminde Türkiye'de dini hayat araştırması yaptım, yayınladım. Literatürde çok da önemli bir katkı oldu. Sonra afet yani sosyolojisi yaşadıklarımız, pandemi de öyleydi ama daha sonra altı Şubat depremlerini yaşadık. Orada da dedim ki depremle ilgili çalışmam lazım. Sahada olmalıyım. Başkanlık görev verdi, sahaya gittim. Hem Türkiye hem Türkiye dışında Suriye pek çok bölgeyi gördüm ve orada da o acının bir tarafından yani sağaltılmasına katkıda bulundum. Daha sonra akademik bir kitap çıkardık. Afetler dönemiyle ilgili psikososyal boyutlarıyla afetler ve din kitabı yedi yüz elli sekiz yüz sayfa yaklaşık. Literatüre öyle bir katkı bıraktı. E bugünlerde dijitalleşme, dijitalleşme ve din kitabı çıkardık. Sosyal mecraları, sosyal medyayı çalışıyorum. İşte yenilerde kalabalık yalnızlık çalışıyoruz. E bu yılın kavramı. Bu konuyla ilgili hazırlıklarımız var. Dolayısıyla hep gündeme dair okumak, yazmak, konuşmak, düşünmek ve çalışmak beni akademik anlamda heyecanlandırıyor.
Hayatınıza rehberlik eden Kur'an ayetlerinden bir ya da birkaçını paylaşabilir misiniz? Bu ayetlerin sizin üzerinizde nasıl bir etkisi oldu?
Evet, her okuduğumda çok etkilendiğim ayet-i cellelerden bir tanesi Estaizu billah ve en leyse lil insani illa ma sa'a. Benim hocam da bunu çok zikrederdi. Yani insan için çalıştığından başka bir şey yok. Gayret etmek, çalışmak, çabalamak ve sürekli bu uğurda, bu yolda olmak. Hani yolda olmak tabirini çok seviyorum. Bu ayette bana bunu hatırlatıyor. İslam dünyasının yani genel itibariyle ülkemizin de içinde bulunduğu coğrafyaların huzursuzluğu beni huzursuz ediyor. Ve bunun arkasında hep bir tembelliğin, hep bir ataletin, hep bir yorgunluğun olduğunu görüyorum. Halbuki benim inancım bana diyor ki ertesi gün daha iyi olacak. İşte diğer ayette o. Hani hep birbirimize hatırlatıyoruz ya yine estağfirullah. Velel ahiretu hayrun leke minel ula. Bunu şöyle anladık. Müfessirlerimiz de böyle anladı. Doğrudur. Ancak bir de böyle anlayalım dediğim bir açı var. Malum tefsirlerimizde, meallerimizde diyor ki ahiret dünyadan daha hayırlıdır diyor. Doğrudur. Yani hani sonsuzluk yurdu elbette hayırlıdır ama ben bunu şöyle okuyalım diyorum. Ertesi gün bugünden daha hayırlıdır. Daha hayırlı olacaktır. Ama Müslüman zihni bazen geriye dönük bir asr-ı saadet hayaliyle yaşıyor. Her şey çok güzeldi ve her şey kötüye gidiyor. E o zaman benim bugün yaşamamın bir anlamı var mı? E yok. O zaman aziz peygamberimizin iki günü birbirine eşit olan zarardadır, ziyandadır sözünün bir anlamı var mı? Bütün bunlar boşa çıkıyor. Demek ki diyorum ki ertesi gün bugünden kesinlikle daha iyi olacak.
Bunun sözünü Cenab-ı Hak veriyor. Ben bu iki ayeti her okuduğumda bir kere daha böyle motivasyonumun, enerjimin arttığını hissediyorum. Daha çok çalışmak, daha çok gayret etmek ihtiyacı duyuyorum.
Kur'an-ı Kerim'in rehberliğinde hayatınızda gerçekleştirdiğiniz en anlamlı değişiklik neydi?
Kur'an-ı Kerim'in rehberliğinde olmayan herhangi bir şey yaşamadım hamdolsun. Çevremdeki insanlara da bakıyorum. Diyorum ki bazen Allah'ım diyorum yani ne kadar güzel insanlar var etrafımda diyorum. O biraz bakış açınızla da doğru orantılı. Ama dünyama ne kattı ve en güzeli neydi derseniz en güzeli okuduğum okullardı. Oradaki arkadaşlıklardı ve o arkadaşlıklar daha sonra benim hayat arkadaşımı da bana hediye etti. Eşim de İlahiyat Fakültesi'nde tanıştık, evlendik. O da şu an fakültemizde din eğitimi hocası. E yani Kur'an-ı Kerim'in lütfudur bunlar diye düşünüyorum. Bir de çok büyük bir kaza yaşamıştım. iki bin beş yılında bir trafik kazası. O kazadan sonra tabii bir on beş gün hep yoğun bakım süreçleriyle geçti. İki büyük ameliyatım oldu. Bir gün doktor geldi. Dedi ki ben sizin gibi bir hasta görmedim dedi. Neden dedim? E dedi ki çok hızlı iyileşiyorsunuz dedi. Normalde sizin yaşadığınız yaşayan insanlar dedi çok acı çeker. Ama sizde hep bir mütebessim çehre var dedi. Neden dedi? Dedim ki ben hafızım. Öyle mi dedi? Evet. İlahiyat Fakültesinde dedim hocayım dedim. Öyle deyince şöyle bir durdu. Peki ne, nasıl düşünüyorsunuz bu yaşadıklarınızı dedi. Dedim ki ben fiziksel olarak bir acı yaşadım. Halen de yaşıyorum. Ancak siz fiziksel olarak benim iyileşmem için gereken her şeyi yaptınız ve yapıyorsunuz. Ameliyatlarım oldu, günlük bakımlarım devam ediyor, ilaçlarımı alıyorum. O kısımla ilgili bütünüyle size teslim olmuş durumdayım. Ama ruhen de Allah'a teslim olmuş durumdayım ve beni asıl iyileştiren O dedim. Yani ben hem bedenime hem ruhuma odaklı yaşıyorum. Dolayısıyla ikisini dengelediğimde de kendimi iyi hissediyorum. Ben o taraftayım dedim. E ve ben ertesi günün biraz önce okuduğum ayet-i celiledeki gibi daha iyi olacağına iman ediyorum. Benim e, inancım bunu bana söylüyor. Böyle iyileşiyorum dedim. Daha sonra bu manevi bakım, destek, rehberlik işleriyle ilgili eğitimler verdim. Orada hep bunu anlattım. Dedim ki Kur'an insanı iyileştiren kitap. Rehber kitap. Evet, hayat rehberi. Ama bakın Kur'an insanı manevi olarak da iyileştiriyor. Eğer bu açıdan bakmayı başarırsanız. Hani rahmetli Akif'in dediği gibi inmemiştir hele Kur'an diye başlayan dizeleri hepimiz hatırlarız. Sadece cenazede okunan, ölülerin arkasından okunan Fatiha gibi düşünürseniz Kur'an'ı hiçbir şey söylemez size. Ama kendinizi açar, buradan bakar ve manevi açıdan doygunlaştıran, sizi deşarj eden bir metin olarak, bir dünya olarak görürseniz Kur'an çok besliyor insanı.
Gençlerin Kur'an-ı Kerim'i daha iyi anlamaları ve hayatlarına uygulamaları için neler yapmalarını önerirsiniz?
Evet, üç şey öneriyorum. Bir tanesi Kur'an-ı Kerim'i sadece ezberlemekle yetinmeyin. Aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'de ezberlediğiniz ayetlerin, surelerin size ne söylediğini öğrenin. Bunu öğrenmek çok zor değil. Biz genellikle çok iyi Arapça bilenler Kur'an'ı çok iyi anlıyor zannediyoruz. O zaman bütün Arapların, ana dili Arapça olanların bizden çok daha iyi anlaması ve yaşaması gerekirdi. Hal böyle değil. Öyle olunca bugün hele yani her tür artık metnin Türkçesi var. Hangi dilde olursa olsun. Kur'an'ı doğru anlatan, yani sizin dünyanızda biraz önce baktığımız açıyı yakalamanıza destek olan metinleri okuyun. Sadece Kur'an'la sınırlı kalmayın. İkincisi bu. Üçüncüsü de Kur'an'ı hayatla buluşturun. Hayatınızın bir tarafında hep olsun ve sizin önünüzden giden bir rehber, bir ışık olsun. Öyle görün. Gerçekten Kur'an hayat rehberi oluyor böyle olunca. Ama Kur'an-ı Kerim'i sadece metnini okuyalım, biraz da duygulanalım ya da güzel okuyanları dinleyelim. Burada kalırsanız bu çok önemli bir aşama ama burada kalmamak gerekiyor. Bundan sonrasını tasarlamak. Yani anlam odaklı, hayata rehberlik edecek bir metin olarak Kur'an-ı Kerim'i görmek ve hayattan kopuk olmayan bir yaşantıyla Kur'an'a bakmak gerekiyor. Bu da çok önemli. Bazen hayattan çok kopuk işler yapıyor insanlar. Kur'an bir şey söylüyor, başka bir şey yapıyorsunuz. Yani söyleminizle eyleminiz birbirini boşa çıkartıyor. Halbuki ikisi birbirini desteklemeli. İmandan hemen sonra Kur'an-ı Kerim ne diyor? Ameli salih diyor. İyi güzel iş. İyi güzel iş yoksa sadece iman sizi bir yere kadar taşıyor.
Genç hafızların topluma daha etkili katkılarda bulunabilmeleri için hangi alanlarda kendilerini geliştirmeleri gerektiğini düşünüyorsunuz?
Herkes tabii ilgi alanına göre kendini geliştirmeli. Ben burada birinci ilke olarak şunu görüyorum. Hafız örnek insan demektir. Hangi alanda çalışıyorsa çevresindeki insanlar ona bakarak kendilerine şekil vermeli. Şimdi en önemlisi bu kanaatimce. Yani siz ne iş yapıyorsanız, hekimseniz iyi hekim olun, hakimseniz iyi hakim olun, ilahiyatçıysanız iyi ilahiyatçı olun, tüccarsanız iyi tüccar olun, esnafsanız iyi esnaf olun, çiftçiyseniz, işçiyseniz iyi çiftçi, iyi işçi olun. Yani mesleğini iyi yapmak, meslek ahlakı. Meslek ahlakı olan hafızlara ihtiyacımız var. Bunu sağlarsanız bakın birinci aşama bu. İkincisi aile hayatı önemli. Yani hafızın aile hayatı eşiyle, çocuklarıyla, yakın çevresiyle, uzak çevresiyle, toplumla, hayatla barışık insan olması lazım. Kavgalı, kendiyle kavgalı, çevresiyle kavgalı, toplumla kavgalı. Yani söylediğiyle yaptığı arasında uçurum var. Bu hafız değil. Yani sadece ezberlemiş ve tekrarlıyor. O yüzden hafız inancını içselleştiren insan olmalı. Yani hem söz hem davranış birbirini tamamlamalı diye düşünüyorum. Bu olursa yani hafızlar hayatla inançlarını bütünleştirmiş oluyorlar.
Bu alanda çalışmalar yürüten bir akademisyen olarak genç hafızlar neden bu bölümü tercih etmeli? Kariyer yolculuğunun başında olan ve ne yapmak istediğini belirlemeye çalışan bir gence bu bölümle ilgili hangi tavsiyelerde bulunur ve nasıl bir yol haritası çizmelerini önerirsiniz?
Şöyle, yani ben din sosyolojisi okusun, arkadaşlar bu alanda uzmanlaşsın isterim. Benim hocam da hafızdı. Beni fakülteye alan, asistanlığını yaptığım hocam da hafızdı. Hocanın babası uzun yıllar bir caminin, merkez bir caminin, onun da babası din görevlisi olarak çalışmış. Hoca da hafızlığını yapmış ve iyi ki derdi ben hafız olmuşum. Hatta biz tanıştığımızda da bana de, dedi ki ne güzel dedi yani. Yani din sosyoloğu hafız olmalı.
Şimdi dışarıdan bakınca derler ki yani tefsirci hafız olsun da din sosyoloğunun ne alakası var? Neden biliyor musunuz? Çünkü toplumu tanımak için önce toplumun işleyişine dair bir takım temel bilgileri aslında inancınızdan edinmeniz gerekiyor. Yani referanslar var orada. O referansları doğru okursanız, yani Kur'an'ın manasına nüfuz etmeye çalışan, yani sosyolojik tefsir bakış açısını yakalayan bir sosyolog, bir din sosyoloğu hayata dair çok güzel okumalar yapabilir. Bu sadece kendi yaşantısıyla ilgili, toplumun içinde bulunduğu güncel ve tarihsel meselelerle ilgili değil, doğrusu geçmişten bugüne taşıyabileceği pek çok değer olduğunu fark eder. Ben alanı üç açıdan heyecanlı buluyorum. Bunlardan bir tanesi bizim toplumumuzu anlamak bakımından çok önemli bir alan. Yani Osmanlı'dan Cumhuriyet'e, erken Cumhuriyet'ten bugüne bu değişimi, bu sosyal değişimi okumak bakımından din sosyolojisi çok kilit bir alan. Bir de bugün yaşadığımız dindarlığımızla ilgili, hayata bakışımızla ilgili çok temel sorunlar ve meselelerin çözümüyle ilgili çok veri sunuyor bize. Üçüncüsü de uluslararası diplomasi. Yani sadece ülkeyle sınırlı düşünmeyin. Mesela dünyada bugün Müslüman imajı maalesef çok sorunlu. Yani o kadar çok Müslüman nefreti, İslam düşmanlığı, karşıtlığı sürekli gündemde ve bizim gündemimize taşınıyor ki biz bu algıyla mücadele etmek için de aslında çok iyi sosyoloji, çok iyi ilahiyat birikimine sahip olmamız lazım. Bütün bunlar aslında bize pencere açıyor ve bizim hayata bakış açımızı çok olumlu yönde etkiliyor. Ben din sosyolojisinden çok şey öğrendim ve gençlere de tavsiye ederim.
Vermiş olduğunuz bilgiler için teşekkür ederiz hocam. Profesör Doktor İhsan Çapcıoğlu hocamızla yaptığımız röportajımızın sonuna geldik. İstifadeli olması duasıyla Allah'a emanet olunuz.
Evet, ben de çok teşekkür ediyorum bizi seyreden ve seyredecek olanlara.